Türkiye Cumhuriyeti ve onun ordusuna sesleniyorum. Suriye, Rojava bölgesinde yakalandım Ve suçumu buradan itiraf ediyorum. Komutanım! Örgüt Suriye'de özelliğini ilan etti. Sırada Türkiye var! Bölgede kurulacak dört parçalı Büyük Kürdistan'a karşı... ...örgüt içerisine sızarak Türkiye adına verdiğim eylemsel mücadeleden dolayı suçluyum. Girin! Aynı zamanda... Türkiye Cumhuriyeti bu ordusu da yaptığım bu eylemlerden dolayı suçludur. Komutanım! savama örgütü silahlandırıyor. Burada barışa değil savaşa hazırlanan binlerce militan var. Türkiye Cumhuriyeti dört parçalık Kürdistan'a karşı hasmane tutumundan derhal ve koşulsuz vazgeç. Aksi takdirde büyük Kürdistan kendini savunacaktır. İlk olarak bir uyarı niteliğinde Beni infaz edecekler. Ancak bu sadece bir uyarı ve başlangıçtır.